Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile iki bin yirmi birde e, ucuza e, güzel oyuncuları size sö-, göstereceğim arkadaşlar. Ucuz fiyatlı ve kaliteli oyuncuları göstereceğim. Gerçekten müthiş oyuncular var ve fiyatları da çok ucuz arkadaşlar. Hemen, e, başlayalım. Şöyle. Arkadaşlar ilk oyuncumuz Botum Mendy. Gördüğünüz gibi fiyatı bir milyon dört yüz yirmi beş bin coins ve ben kullanıyorum zaten ve çok memnunum. Karşı atakta lig turnuvalarında falan karşıma çıktıkça zaten çıldırasım geliyor çünkü gol yemiyor resmen ve gerçekten müthiş bir kart. Zaten Potum kartlarını çok beğeniyorum ve, e, bug'lı kartlar oluyor çoğunlukla Potum kartları. Hemen diğer oyuncumuza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar bir diğer oyuncumuz Tots Luke Shaw arkadaşlar. Gördüğünüz gibi, e, Tots da geldi ve orta boost'u gerçekten çok güzel bir kart. Ben zaten, e, aldım ve kullanacağım da. E, Wan-Bissaka'yı alacağım ve, e, Shaw'u da onunla beraber kadroma koyacağım. Şimdi konumuz o değil. Gördüğünüz gibi, e, özellikleri de çok iyi ve fiyatı da bir milyon iki yüz otuz iki bin coins. Gerçekten ben de çok beğendim. Yani yüz altı uzun pas, yüz on bir orta açma, yüz sekiz sprint hızı, bir de yedi boostla yani. E, bir de yüz on dört markacı var. Hemen diğer oyunumuza geçelim. Arkadaşlar bir diğer sol bek alternatifimiz, e, Davis. Bu da güzel bir kart ve fiyatı sadece sekiz yüz bin coins. Bahar tatili etkinliğinde geldi. Güzel bir kart. Reaksiyon boost'u ama sprint hızı çok yavaş olduğu için ben bu videoda Luke Shaw'ı önerdim ama siz Davis'i de alabilirsiniz. Hemen sağ beke geçelim. Arkadaşlar sağ bekimiz, e, Team of the Year Alexander Arnold. E, videomuzun en pahalı oyuncusu bu. iki milyon dört yüz doksan altı bin coins ve kullanıyorum. Değişti ama değişeceği için çok üzülüyorum çünkü çok güzel bir kart. yüz altı sprint hızı, e, gerçekten çok iyi de koşuyor. Ben, e, kullanıyorum ve, e, ilk aldığım gün denemiştim hızını ve arada sırada da deniyorum. Gerçekten çok güzel bir kart. E, bunu da alabilirsiniz arkadaşlar. Hemen stoperlere geçelim. Arkadaşlar ilk stoperimiz Milan Skriniar Potum kartı. Gerçekten müthiş bir kart. Ben kullandım. Yani bunu da kullandım yani. Videodaki hemen hemen herkesi kullandım. Gerçekten çok güzel bir kart. yüz yirmi bir markaj. Tabi on boostla yüz yedi reaksiyon, yüz yedi kafa vuruşu, yüz on yedi de kayarak müdahalesi. Gerçekten çok güzel bir karttı. Değiştirmemin sebebi de, e, anlık indirim paketinden bana Blanc'ın çıkmasıydı. Değiştirmek istemezdim ama Blanc çıkınca değiştirmek zorunda kaldım ve diğer oyuncumuza geçelim.
Arkadaşlar, ilk stoperimiz Stones Tots kartı iki milyon yüz otuz altı bin coins. Kadromu almayı çok istiyorum ama yani bana göre fiyatı çok boş pahalı. Gördüğünüz gibi özellikleri de müthiş. Markaj boost'u gerçekten harika ötesi bir kart. yüz on altı reaksiyon, yüz yirmi üç markaj, yüz yirmi dokuz kafa, kayarak müdahale, yüz yirmi kafa vuruşu, yüz dört de sprint hızı, gerçekten harika bir kart. Ee, bir alternatifimiz daha var stoperde. Hemen ona da geçelim. Arkadaşlar, bir diğer stoperimiz, yani alternatif olarak kullanacağım bunu. Kounde Team of the Season'a bu da geldi. Yani gerçekten bu da çok güzel bir kart ve fiyatı gördüğünüz gibi bir milyon. Yani Stones'un e, pahalılığına göre bunu da kullanabilirsiniz. Ama Stones da gerçekten çok iyi bir kart. Hemen orta saha hattımıza geçelim. Arkadaşlar, orta saha hattımızın ilk M O'su Beckham. E, benim burada önereceğim, yani Prime ikonu almanızı isterim ama biraz pahalı. Yani Prime ikonu olmayanlar için önerim en kötü etkinlik ikonu Beckham'ı alın arkadaşlar. Çünkü etkinlik ikonu Beckham da gerçekten çok iyi. En kötü bunu alırsanız sizin orta saha hattınız gerçekten güzel olur. Hemen bir diğer M O'larımıza geçelim. Arkadaşlar, bir diğer M O'muz Thiago Alcantara Team of the Year kartı. Gördüğünüz gibi animasyonlu ve bir milyon iki yüz bin coins. Ben kullandım. Gerçekten çok güzel bir kart. Ee, özellikleri de güzel. Yani yüz yirmi kısa pas, yüz on altı uzun pas, yüz on dört top sürme. Ee, gerçekten bu da güzel bir kart. Hemen bir diğer oyuncumuza geçelim. Arkadaşlar, e, ben dizilişi bir dakika unuttum. Arkadaşlar, az önce boş bir konuşma izlediniz. E, ben e, dizilişi unuttuğum için <laughs> videoyu tekrardan durdurdum. E, dört, e, ben dizilişi e, dört üç üç Rölanti olarak düşündüm. Ve bir orta üç alabilirsiniz. dokuz yüz seksen üç bin coins. İnanılmaz ötesi bir kart. E, Premier Lig Tots'undan da alabilirsiniz. E, ben e, aldığım, yani elime geçen etkinliklerden aldığım bütün oyuncuları denemeden satmam. Bunu da denediğimde gerçekten şok oldum. Gerçekten müthiş ötesi bir kart. dört üç üç round yapıp bunu kullanabilirsiniz. Ama dört üç üç atak kullananlar için de bir taktiğim var. Hemen o taktiğimize geçelim. Arkadaşlar, dört üç üç atak kullananlar için de Marcos Llorente'yi öneriyorum. Dediğim gibi aldığım hiçbir oyuncuyu ben denemeden satmıyorum. Ve yüz yirmi üç sprint hızı, yüz on dokuz uzaktan şut, yüz yirmi uzun pas, yüz on dört orta açma, yüz yirmi beş top sürme. Gerçekten inanılmaz ötesi bir kart. Kullandım, yani denedim. Gerçekten hayran kaldım. Ee, ben Mesut Özil kullandığım için e, Marcos Llorente'yi kadroma koymadım. Ama emin olun ki Mesut Özil kullanmasaydım, yani Mesut Özil o kadar sevmeseydim ben Marcos Llorente'yi kullanırdım. Fiyatı da gördüğünüz gibi bir milyon doksan altı bin coins. Bunu da La Liga Tots'undan bedava bir şekilde alabilirsiniz. Hemen bir diğer oyuncumuza, yani forvet hattımıza geçelim.
Arkadaşlar, ilk e, oyuncumuz ofansif hatta sol kanat e, Son Heung-min Son Team of the Year kartı. Ben bunu bir ara kullanmıştım. Gerçekten hayran kalmıştım. Ama dizilişimi değiştirdiğim için e, sonra elveda etmiştim. Gördüğünüz gibi on üç boost'ta yüz yedi sprint hızı, yüz on iki uzaktan şut, yüz altı pozisyon alma, yüz yedi de falsosu var. Sizi idare edebilecek bir kart. Yani eğer bunu kullanmak istemezseniz de bir e, önerim daha var. Yani bunu bence kullanın. Zaten Premier Lig'de gerçekten güzel bir kart. Hemen diğer sol kanat önerimize geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar, bir diğer sol kanat alternatifi, alternatifimiz ise Sinisterra. on üç hücum boostuyla yüz on dokuz sprint hızı, yüz bir uzaktan şut, yüz bir falso, yüz on iki top kontrolü ve yüz dokuz da pozisyon alması var. Gerçekten bu da güzel bir kart. Ee, ben paketten çıkarmıştım bahar tatil etkinliğinde ve bunu da denedim. Gerçekten çok hızlı ve etkili bir kart. Bu da e, Feyenoord'da, yani Hollanda Ligi'nde. E, bunun ligi biraz sıkıntı ama isterseniz bunu da kullanabilirsiniz. Hemen sağ kanat ve santraforumuza geçelim. Arkadaşlar, sağ, sağ kanat önerilerim e, İsmail Sarr ve Raşit Ghezzal. Benim önerim Raşit Ghezzal arkadaşlar. Hız boost'u gerçekten çok güzel bir kart. Ee, bazı oyuncuların da ana kadrosunda cidden kullandığı güzel bir kart. Ben de çok beğendim etkinlikten aldığımda. Ee, bunu kullanmak istemezseniz burada İsmail Sarr var. Hücum boost'u gerçekten çok hızlı ve uzaktan şutu güzel olan bir kart. İsterseniz bunu da kullanabilirsiniz. E, fiyatları da çok fazla pahalı değil yani. Bu altı yüz bin, bu da beş yüz falan. Ama benim önerim Raşit Ghezzal kullanmanız. E, hemen santraforumuza da geçelim. Arkadaşlar, ilk santrafor önerim Burak Yılmaz, Tots, topluluk Tots ve ucuz da bir kart, sekiz yüz elli dört bin coins. Özellikleri de gerçekten çok güzel. Şut boost'u on bir şut boost'uyla yüz yirmi iki bitiricilik, yüz on sekiz şut gücü, yüz dokuz kafa vuruşu, yüz on beş uzaktan şut, yüz on iki de voleysi var arkadaşlar. Ee, isterseniz bunu alabilirsiniz. Hemen bir diğer santrafor önerimize geçelim. Arkadaşlar, e, Burak Yılmaz almak istemezseniz buradan Dine'yi de alabilirsiniz. Hedef oyuncu boost'u on bir boost'ta yüz on üç kafa vuruşu, yüz on bitiricilik, yüz on bir de voleysi var arkadaşlar. yüz yirmi de güç özelliği var. Ee, bu kartı da kullanabilirsiniz. Gerçekten bu kart da güzel. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Ee, yakında da çok güzel transferler olacağı bir e, video gelecek. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.